Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle mini dev dediğimiz aslında hem katlanabilen hem de uzayabilen merdivenlerin tanıtımıyla beraberiz. Arkadaşlar bu merdivenlerimizin elimizde 3 boyu var şu anda. Satışa sunduğumuz 3 boyu var. Bunlardan bir tanesi 3x2 dediğimiz, yani 3 basamak burada var bakın. Tabi bu uzayabiliyor, onu birazdan göstereceğiz. 3x2 dediğimiz boyu, burada 4x2 dediğimiz boyu ve 5x2 dediğimiz boyu. Bir de bunların aslında 6x2'likleri de var. Onlar da zaman zaman stoklarımızda mevcut oluyor. Stoklarımızı bu anlamda kontrol edebilirsiniz. İlgili arkadaşlarımıza sorabilirsiniz. Gelelim şimdi bu mini dev merdivenleri tanımaya. Arkadaşlar mini dev merdivenlerin özelliği aslında bunlar iç içe geçen iki merdivenden oluşuyor. Bakın şimdi burada şu şekilde bir kilitleme mekanizması var. Bu kilitleme mekanizmasını çıkardığımızda içinden bu şekilde çok kompakt ufak bir merdiven çıkıyor. Bunu kenara koyduğumuzda, şu uzatma bacaklarını kenara koyduğumuzda aslında sizin her türlü işinizi görebilecek çok hafif, çok kompakt, çok da sağlam, hem A tipi olarak kullanılabilen hem de I tipi olarak kullanılabilen bir merdiven ortaya çıkıyor. I tipi olarak kullanmak için şöyle bir kez mandallara basıyorsunuz. Böyle bir kademesi daha var. Bir kez daha bastığınızda bu şekilde I tipi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kullandığınızda kaç basamak oluyor? 6 basamaklı bir I tipi merdivene dönüşüyor. Peki uzatma bacaklarını kullandığınızda nasıl oluyor? Bunları iki kez yaptığımızda komple kapanır hale geliyor. Komple kapatabiliyoruz. Evet, şimdi isterseniz bir de uzatma bacaklarını takarak gösterelim. Uzatma bacaklarını arkadaşlar takmak için şöyle biraz aralık veriyorum. Daha sonra kızağa oturtuyorum. Buradaki delik hizasına geldiğimizde kilitleme mekanizmasını kilitliyorum. Evet. Şimdi diğer bacağı kilitleyeceğim. Şöyle göstermek gerekirse. Evet, bu şekilde gayet kolay bir şekilde ne oldu bu sefer? 5 artı 5 A tipi bir merdivenimiz oluştu. Tabi bunu istersek bir kademe daha aşağı inip 4x4'e, yani 4x2'ye de odaklayabiliyoruz, koyabiliyoruz. Şimdi I tipi halini göstereceğim. Evet, bu şekilde açtığımızda da bu sefer kaç basamaklı oldu? 5 artı 5 toplam 10 basamaklı bir I tipi merdivenimiz oluştu. Bunu bu şekilde koyduğumda da buradan görebilirsiniz ne kadar olduğunu. Tabii bunları şöyle içeri koyalım. <laughs> Bu şekilde bir merdivenimiz oluştu. I tipi olarak tam açtığımızda böyle oluyor. Şimdi bunları öncelikle diğer şeylerini de açacağım. Boylarını da sırayla açacağım. Daha sonra bir de üzerine çıkma ve esneme testi yapacağız. İsterseniz sırayla bunları açmaya devam edelim. Şimdi bu merdivende isterseniz biraz kilit mekanizmalarını yakından gösterelim. Arkadaşım bana yardımcı olursa burada kilit mekanizmasını yakından gösterelim. Şimdi arkadaşlar kilit mekanizmaları bu şekilde yaylı bir mekanizmaya sahip. Bakın burada gayet kalın ve sağlam bir kilit mekanizması bulunuyor. Bu merdivenlerin basamaklarının içine geçiyor ve birbirini kilitliyorlar. Bir de bu alüminyum merdivenlerde biliyorsunuz şey çok önemli. Alüminyum et kalınlıkları çok önemli. Bakın buradan da görebilirsiniz. Bizim merdivenlerimizin alüminyum et kalınlığı 1.3 mm ile 1.5 mm arasında değişiyor. Dışarıdaki destek kayan ayakların et kalınlığı ise yaklaşık 2 mm'yi buluyor. Hatta bazı yerlerde yer yer 4 mm, 5 mm'ye kadar çıkabiliyor. Bunlar ekstra güçlendirilmiş dış kayar ayak olarak adlandırıyoruz. Şimdi bunları az önce gösterdiğim gibi açıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde kilidini serbest bıraktım. Ve tekrardan kilidini oturtuyorum. Evet, şimdi daha geriden gösterelim. Uzun ne kadar olacak diye bakalım. Evet, açtığımızda bu sefer kaç basamaklı bir merdiven oldu? Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 artı 7 toplamda I tipi açtığımızda da 14 basamaklı bir merdivene dönüşüyor arkadaşlar. Bir isterseniz çıkayım. Burada zemin tam düz değil. Onun için biraz daha az çıkıyorum. Ama herhangi bir sallantı, herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde yere oturuyor. İndiğimizde de tekrardan bir I tipi açalım. Görelim şimdi. Evet, tekrardan I tipi açıyorum. Evet, I tipi açtığımızda da bu merdivenin boyu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunların boylarını ve özelliklerini ben videonun sağ tarafına koyacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Şu anda basamak sayısı olarak az önce bahsettiğim gibi 7 artı 7 toplamda 14 basamaklı bir merdiven oldu. Şimdi gelelim en büyük boy olan 5 çarpı 2 olan boyumuza. Bu da açıldığında 9 artı 9 A tipi bir merdiven oluyor. Ve toplam I tipi olarak açıldığında da 9 artı 9 toplam 18 basamaklı bir A tipi merdivene dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bunu hep beraber açalım. Yine mekanizması hepsinde olduğu gibi aynı. Bunları şöyle yan tarafa koyuyorsunuz açarken.
Evet, bunu açtıktan sonra istediğiniz boya getirdiğinizde arkadaşlar kitleme mekanizmanı tekrar içine sokuyorsunuz. Evet, tüm kitleme mekanizmalarını kilitledim şu anda. Evet, bakın açtığımda da kitleme sesini duydunuz. Yukarıdan da ekstra kilitleri var. Şu anda bu 9 artı 9 toplamda 18 basamaklı bir merdiven oluştu. Benim boyum 1.73. Kolumu kaldırdığımda muhtemelen yaklaşık 2 metreye uzanıyorum. İşte bu şekilde bir görüntüsü var. Dediğim gibi bunların tam boylarını ben size santimetre santimetre videonun sağ tarafında göreceksiniz arkadaşlar. Oradan durdurup videoyu inceleyebilirsiniz. Şimdi burada çıktığımda tabii dediğim gibi biraz burası yamuk bir zemin. Belki videodan da görülüyordur. Onun için çok fazla zorlamayacağım. Ama kabaca görmeniz için dayanıklılıklarını bu şekilde üzerine çıkıp esnetebilirim. Evet, şimdi bunu da bir I tipi açacağız. Bunu tabii açmak için boyum yetişmiyor. Yatıracağım ön tarafa doğru. Evet, yatırdıktan sonra mandallarını tekrar açtım. Buradan çekerek açtım, açtım, açtım. Şimdi bir kademe daha kilitlendi. Bir kademe daha açtım. Evet, tekrardan açmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde yaklaşık 5 metreye ulaşabilen bir merdivene dönüştü. Bunu da şimdi görmeniz için apartmana dayamayı düşünüyorum. Ne kadar mesafeye ulaşıyor şeklinde. Bunu ben size videolara koyarım ancak burada bana yardımcı olacak özellikle böyle yüksek merdivenleri biliyorsunuz. Arkadan birisi tutmadan çıkmamak gerekiyor emniyet açısından. Bunu bana yardımcı olacak bir arkadaş olmadığı için burada biraz az çıkacağım. Ama dediğim gibi en azından esnemesini görürsünüz. Bir fikir sahibi olursunuz. Evet, bakın şu anda biraz daha açıyorum. Evet, daha dengeli oldu. Evet, şu anda çıkıyorum. Şöyle ortasına kadar yaklaşık çıktım. Kafam ortasına kadar geldi. Esnemesini göstermek istiyorum size. Ama dediğim gibi arkadan beni tutacak bir arkadaş olmadığı için şimdi yanında en yukarı kadar çıkamıyorum. Ama kabaca esnemesi böyle arkadaşlar.
Şimdi diğerlerinin de esnemesine bakalım sırayla. Biliyorsunuz bunlarda 4'te 1 kuralı var. Yani mesela 4 metre yüksekliğe çıkacaksanız duvardan mesafeniz 1 metre olması gerekiyor. Şu anda biz bu merdivenin boyu 4 metre. Çıkacağımız yerde yaklaşık şu anda açısal mesafeyi de düşünürsek yaklaşık 3.80'lerde. Dolayısıyla duvardan da 1 metrelik mesafe bırakmamız yeterli olacaktır. Evet, şimdi bunu da evet bıraktık. Bunun esnemesi de bu şekilde. Hemen hemen hiç esnemiyor bunda. Çok rahat bir şekilde arkadan birisi tuttuğunda çok rahat bir şekilde en üste çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iniyorum. Bir de en küçük boyumuza bakalım. Bu da 3 metrelik merdivenimiz. Tam 300 santimetrelik. Bunu zaten bakın ilk baştan beri esnemediği çok belli, bariz. Hiçbir esneme yok merdivende. Gayet güvende hissettiriyor. Bu şekilde de en küçük merdivenimizin esnemesini göstermiş olduk. Kabaca mini dev merdivenlerimiz bu şekilde. Bunlarla ilgili sorunuz olursa yorumlar kısmında bekleriz. Mümkün olduğu kadar, dilimizin döndüğü kadar yanıtlamak isteriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tamam.